Ama bu işe başladık, ne yapalım? Te- televizyondan para kazanamıyoruz, bari bu işe başladık. Arabanın arkası boş, geleyim mi ben de? Sağ olun.
İyi günler de
Sağ olun. İşte iki tane sap gördüm. Yok artık.
Göremez.
Hay Allah'ım.
Bir sap var.
Bir tek. Efendim sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yüz lira mı? Bozuk yok mu? Ayol benim, ben doğum iznine çıktığım zaman bu elli bin liraydı köprü, yüz mü oldu?
Öyleydi, şimdi böyle oldu.
Peki Allah kolaylık versin size.
Vazifeler, iyi günler.
Bir dakika şu, şu, şu sırayı çıkayım. Ondan sonra paranı alacağım. Bir dakika.
Teşekkür ederim.
Bekle. Ne haber?
Bekle ne demek ya? Saatlerce beklerim ablacığıma bak ya.
Ay Allah razı olsun. Sağ ol. Oo, karın kötü bakıyor. Ver ver. Ver.
<laughs> Kızma abla.
Kıskanırlar, hemen kıskanırlar. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ay ben, ben sen...
Buyurun efendim.
Aa yok vallahi yok. Şimdi bozdum.
Vallahi. Ne yapacağız efendim?
Vallahi yok. E, ödeşiriz, ver istersen. Nasılsınız? Vallahi uğraşıp duruyoruz. Hanım aynı hala. Senelerdir. Hay Allah, değiştir, iki tane yirmilik al, beni dinle. Hadi, hadi. Ayol bir bekarı geçmedi şu saate kadar.
Ben bekarım.
Hep sen bekar mısın? E bu suratla bekar kalacaksın herhalde. Ver.
Sizi çok seviyoruz. Her zaman
Biliyorum, sağ olun. Hemen evleniyorsunuz ama. E, evlenmesen de sevsen daha iyi olmaz mı? Sağ olun. İyi. Tek başınızasınız. Kader. Her an değiştirebilirsiniz kaderinizi. Açık gözlük ettin geldim boş diye ama şimdi bekleyeceksin.
Öyle mi?
Bir saat.
<laughs> Canın sağ olsun.
Ver.
Ne kadar?
Ne kadar diyor. Yapacağın işe bağlı. Ay, yalnız mısın? Ee, ne tarafa?
Her tarafa gidebilirim.
Ay sağ ol.